Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün Gusion Jungle yapacağım. Biliyorsunuz ki çok fazla spamladığım bir kahraman değil. Ama sizlerle beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. Oynamaya çalışacağız. Hadi bakalım Gusion oynayalım. Aleykümselam bu arada kankam. Ee, ilk olarak Blue Buff'tan başlayacağım. Daha sonrasında duruma göre bakarız. Rakibin ormanına göre e, ormanına küçük bir baskı da kurabiliriz. Akai. Çok fazla da yardım etmene gerek yok aslında. Duo lane gold yapabilirsin.
俺のダガーの前ではどんな鎧もただの飾り物だ。
Geliyorum, oynamaya çalışalım. Kesemem onu. Akdeniz için bir küçük fight atmaya çalışacağım da bura lose gibi gözüküyor ya.
星のきらめきは想像よりもずっと美しい。
Şuna bak. Benim e, red'e baskın atabilirler. O yüzden küçük ormana vuracağım. Daha sonrasında red'i alacağım.
不穏な夢。
Rakip küçük için bir oyun yaparız. Oradan dört seviye oluruz. E, kaybettiğimiz Akdeniz'in gold kaybını oradan telafi etmiş oluruz. Kankam buna bak, senin klonun kalırsa.
悪を 排除するま ず悪党な
Ya kanka senin var ya amına koyayım ben ya. Oyunumun amına koydun şimdi.
Request top lane. Careful.
Küçük ormanı alıp dört olacaktım rakibinkini çalıp.
賢い 者は絶 対に敵を 見くびったりしない。
Oyunun anasını sattı ya. Yardıma ihtiyacım mı var benim? Bütün rotasyonu iptal ediyor ya.
Okay.
命
Gideceğim küçüğü alacaktım. Hızlıca seviye atlayacaktım. Adam dört oldu.
First blood.
Ben kaldım üç seviye.
An ally has been slain.
Flame shots. <clears throat>
Enemy double kill.
Selena reportla. Selena ne oldu ki Atlas? Bir şey gör yani. Bir şeyini görmedim. Şimdi turtle yapacaklar. Sıkıntı. Ha, yaptı bile.
Slain the turtle.
すべてを全うする 上これは夜空からの贈り物。
Neyse, moral bozmak yok, devam. Sabitledi. Sabitlemesi deneyecektim bir combo. Geliyorum, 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 geliyorum.
死神のお迎えだ。
Ben bir tur çıkalım. Şuna bak, altı level olmuş. Slowladım, kesersiniz. Çok güzel. Biraz seviye almam gerekiyor. Bir de canım bayağı az.
美しい ものは丁寧な手入れ。
Şuradan can yenileyelim. Sen niye benimle beraber orman dönüyorsun? Seni anlamış <laughs> değilim. Neden böyle oynuyorsun?
Oynarım, geliyorum. Saldı. Oynasa keserdik.
これよかった。
Var mı orada bir iş? Stana kafa attım.
悪を排除するには、まず悪とは何かを知ることだ。俺のダガーの前は、どんな鎧も 影の飾り物だ。
Farmı telafi etmem gerekiyor. Öyle böyle farm atmaya çalışıyorum şu an.
Enemy missing.
Vur hemen vur. Kankam beklemeyeceksin. Skill mi yoktu? Onu da takımı besliyorum orman olarak.
夜の闇の中
Farmım acayip düşük kaldı.
Ally has been slain.
Dyrroth da baya baya önde. Tut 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 tut. Geliyorum ona.
ナイトフォ
Selamünaleyküm.
Our turret has been destroyed.
ール。
Güzel, flash yok. Bunu alalım kanka, hemen vurun da gel yardım et buna.
星のきらめきは想像より
Vallahi girmeyeceğim oraya.
死神の お迎えだ。
Ranot'a attık, hasar. İyi bari aldım. Hasar yetmeyecek diyordum tam. Yakmaya kaldım. Öldün sen de.
Ally
Oğlum nasıl bu kadar kaybediyoruz fight'ları? Ben, ben de öleceğim bu arada. Dive'layacaklar beni.
不穏な夜だ。
Bilmiyorum. Selena tanklayarak geliyor.
ナイトフォール。
Atlas ulti. Öldüm.
Our turret has been destroyed.
Yapabileceğim en iyi e, şeyi yapmaya çalıştım orada.
Slain.
Daha fazla ne yapabilirdim bilmiyorum.
Under attack.
Ama bilmiyorum, bu maçı kaybedebiliriz ya. Çok gerideyim çünkü. Nasıl kazanırız? Şöyle kazanırız. Benim bir iki tane kill alıp oyuna geri dönmem. Yani oyuna geri dönmek derken orta bir seviyeye dönmem lazım. Farmım çok düşük olduğu için şu an e, dünyanın en iyi kombosunu yapsam bile hasar vuramayacağım. Bunun da sebebi kartop etkisini early game'de Sun'ın bana kaybettirmiş olması. Yardıma ihtiyacım yoktu Red Buff'a. Gidip küçüğü alacaktım. Rotasyonuna nasıl satıldı. Bu arada böyle videoları seviyorsanız yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz.
賢い者 は絶対に敵を
Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, cansınız.
Biz oynayak derken adamlar oynadı bize.
Enemy double kill. Request backup.
Kuleyi tutmamız lazım Cloud. Ultin var gözüküyor. İyi güzel.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Ana bu ne yapıyor lan?
死神のお迎えだ。
Bam.
You have slain an enemy. Well played.
<laughs> Oğlum yiyeceğini düşünmemiştim. <laughs> Oh, lan ya Selena. Bu maçta bile beni güldürdün ya. Allah iyiliğini versin senin. Dyrroth direkt başlıyor büyü direncine doğru. Onun büyü direnci e, bitince onu nasıl keseceğiz bilmiyorum. Danaya girer gibi ki gireceğiz galiba. Şöyle bir küçük hasarlayayım Atlas'ı. Şu an bizim fight kazanmamıza imkan yok. Sadece girip böyle gösterip vermememiz lazım. Ee, öyle yaparsak maç uzar. Hiç girmezsek dive yeriz. Böyle giriyormuş gibi yapıp çıkmamız lazım. Görmedi beni, görmedi. Flash'ını saklıyor. Evet. <laughs> Görmedi. O flash'ı sakladı. Kendine güvendi. Ben çıkarım dedi. Ama ben de oradaydım. Arkalanmamak için en arkadan dolandım. Sen benim red'i niye alıyorsun birader sen ya? Sen benim red'i ne yapacaksın? Ben seni anlamadım. Benden çok aldın o buff'ı.
Our turret is under attack.
Güzel. Bu hasar yemiyor lan misillemeyle beraber.
Ult is not ready.
Hepsini yedi bir de kılıçların.
この仮面を俺は全てを捨てた。
Ult is not ready.
San, bu sana oynayanlara, sana oynayanlara acayip fitil oluyorum. Kaçıyor, maçıyor, hareket yapıyor. Bu maçta geldi benim red'i medi aldı iki kere. Bu maç beni bitirdi bu san. İyice kinlenmeye başladım san oynayanlara. Buradan gelen olur mu?
賢い者は絶対に
İyi güzel.
Been slain.
<laughs> Oğlum çete şimdi baktım küfürler havada uçuşuyor.
Turret has been destroyed.
太陽の光は眠気を誘う。
Kesemem. Büyü direnci var. Hepsi almaya başladı o büyü direncini. Biraz kasmamız gerekiyor. Kastıktan sonra bir şeyler yaparız. Ee, gold olarak beni çok düşürdüler. Ama doğru yerlerde girdiğim için K D A'm çok güzel şu an.
よかった。
Atlas'a şöyle bir şeyler deneyeceğim. Ulti saklıyor.
Dur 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 dur. Bu maçı var ya nasıl kazanacağız gerçekten bilmiyorum. Herkes bir şey mi çalıyor Cloud? Valla ben Dominion'u aldım.
命は夜の闇の中に、そして枯れている。
Şuna bak, çok vuruyor.
死神のお迎えだ。
Lord'u alacak ya, sokmuyorlar. Görüş versene görüş. Görüş vermekten korkuyorsun ya. Zaten maç gidici. En azından çalardım, bir şey yapardım. Slowladım bu arada, ölür bu.
Has been slain. Your team destroyed killing spree.
Güzel. Bizim Sun iyi split atıyor. Üstü üstü açıyor. Botu moto böyle sırayla teker teker açıyor. Dönüyor, dönüyor hafiften maç. Lord'u tutarsak, ikinci Lord'u da biz falan alırsak veya defleyebilirsek kazanırız maçı.
俺のダガーの前ではどんな鎧もただの飾り物だ。
Geliyorum, aslında onu keseriz.
死神のお迎えだ。
Güzel. Öldüm galiba, arkalanacağım gibime geliyor. Evet.
Shut down. Ally has been slain.
<clears throat> Ama problem değil. Dyrroth'un shutdown'ı var ve Lord'u tutar derken ne biçim vurdu lan Cloud'a. <laughs> Cloud yamuldu yemin ederim.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Akai ne yapıyor?
Turret is under attack.
İyi bari bir şeye yaradı, bizimkiler Lord'u aldı.
Our turret has been destroyed.
ひらめきは
Tu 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 tu. <laughs>
美 しい羽は 丁寧に。
Bizim Clint'i de düşürmemiz lazım. Bizim düşüreceğimiz adam sayısı çok fazla. Bir iki kişi düşürmeyle bitmiyor.
Our turret is under attack.
Bizimki pompayı yedi. Bari Blue alayım, ne yapayım?
Okay. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Our inhibitor turret is under attack.
Böyle böyle giderse gerçekten kazanacağız.
この仮面を脱いだ日から俺はす
<laughs> Bu Lord'u nasıl şey yapacağız, çalmaya çalışacağız bilmiyorum. Bir şekilde deneyeceğiz veya defleyeceğiz, bilmiyorum, bakarız. Güzel bir görüş gelirse alırız aslında. Önümü göremiyorum ki.
悪を排除するには、まず悪とは何かを知ることだ。
Our inhibitor turret is under attack.
すべてを見通すのだ。
Çalmak için ölmeyeceğim bu arada. Kill almak daha önemli. Öyle böyle defleriz, Cloud var.
Our inhibitor turret is under attack.
Anasını satayım.
Team destroyed our turret has been destroyed.
Yok ya. Sen aç oğlum orayı da. Yapacak bir şey yok. Güzel split atıyorsun ha sen. Aferin sana. Fight'ları ayakta tutmaya çalışıyorum. Dediğim muhabbet bu, gösterip vermemez. Gireceğiniz gireceğiniz her şeye atıp geri çıkacağınız. Öyle olunca rakip fightlama isteğine bürünüyor. Ama bunu yapmak gerçekten zor. Sizden böyle üç dört K, iki üç K kasmış kahramanlara karşı, bir kahraman da değil.
美しい
Doğru oynamanız gerekiyor. Selena buradan geçerse keserim. Onu bekleyeceğim. Alttan dolanıp botu açmaya çalışabilir ama. Aynen.
Initiate retreat.
Kanka, e, Lord'u tutalım.
夜風が歌っている。
Fightlamaya çok çalışmayalım. Ben yine aynı şekil. Güzel. Tamam, çok güzel.
Shut down. Double kill.
Tam güzel satıyorlar be. İşte böyle be. Helal takım.
Our inhibitor turret is under attack.
命夜の闇の中に、そして死神のお迎えだ。
Orada değilmiş.
俺のダブラの前では、どんな鎧もただの飾り物だ。
Request backup.
悪を排除するには、ナイトフォール。
Oynamaya çalışırım. Öldü bu arada bu. Keser bizim san onu.
光。
Selena'ya döndü. İyi. Tam o da öldü. Helal lan sana. İyi iyi.
Double kill.
<laughs> Güzel. Beni kesmek için öldüler. İyi oldu. Bizim çocuk vuruyor şu an.
Team destroyed a turret.
Aman. Aman dikkat edin. Bir hata yaparsak gider maç.
Kesebilecek mi? Çıkmanız gerekiyor. Clint'i keser aslında Cloud. Aç ultini.
Enemy has been slain.
İyi var, ben öldü sandım ha. Böyle böyle dilene dilene bu maçı kazanırız biz. <laughs> İnşallah.
星のきらめきは想像より
Tamam, Lord yapacağız. Sen çok güçlüsün de e, rakibe yem olan eşek ben olduğum için
な夜だ。
oyun yapmak zor oluyor. Sen girince satmayın. Zaten ayarlanıyor sana pozisyon. Ben yapıyorum eşekliği.
賢い者は絶対にビビ
Görüş yok yine. Yine atlarsamdan diye yok olabilirim. Çok iyi sattı.
死に
Tamam, biz Atlas'ı düşürdük. Cloud'la sana arkayı temizledi. İyi, eşeklik yapmama gerek kalmadı. O da öldü. Tamam. Bitiririz herhalde midden maçı Lord'la beraber.
Request backup.
ない。
Selena çalmasın da. İyi güzel.
An ally has slain Lord.
Kesebilir miyiz bilmiyorum. Kule patlaması var galiba.
俺のダガーの前では鎧もただの飾り物だ。
Benim de canım yok.
Your team destroyed a turret.
Hasar yemiyor. Tam girmeyin diyecektim. Tam girmeyin diyecektim.
Ally has been slain.
Tam girmeyin diyecektim. Yaptık yine o hareketi, yaptık. Gitti maç herhalde. Mid'den bitecek. Ölmemesi lazım. Öldü. Belki bottan kazanırız. Hadi oğlum minyonlar. Hadi oğlum minyonlar. Ha, tut. Cidden kaybedeceğiz mi ya? <laughs> Vurmayın. Bitti maç. Kaybettik. Şaka gibi.
Yetişir mi? on saniye. Bunların minyon niye gelmiyor la? Bizim minyonlar bunların minyonları mı kesti? Ana tutar la. Hemen koş. Koş. Lan tut. Tutun lan. Adamsınız, yemin ediyorum adamsınız. Kazandık biz bu maçı. Saldırın. Yemin ediyorum koşun yoksa kaybedeceğiz. <laughs> Base'deyim bitir. Dur Atlas ya, dur. Ağlama. Hadi. Hadi çocuklar, başarabiliriz. Direkt yarınımız yokmuş gibi kuleye. Ben bunların görüşünü vereceğim size. Yapacağım eşekliği yine. Güzel, ikinci skill yok. Direkt kule oğlum. Hadi sen. Kule kule. Ben giremiyorum içeri. Bitmeyecek lan. Ha güzel kestik. Öyle atla. Çok iyisiniz be. <laughs> Oğlum çok saçma bir maçtı ama kazandık. Dilene dilene maçı kazandık yemin ediyorum. Atacağım bu videoyu ya. Ee, skor tablosunu göstereyim. Bu maçımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.